İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Murat beni güldürüyor burada. Motor yapıyor. O kurdu tribotu makara yapıyor ya. Murat da çok sever makarayı.
Evet.
Vallahi biraz yorulduk da dedik. Biraz bir şeyler atıştıralım. Keyif yapalım kızımla bugün. Murat da maça gidecek şimdi.
Maça gitmeye gidecek.
Hazırlandı mı?
Hı, kaleci.
Kalecilik mi yapıyor?
Hı hı.
Gelen vuracak, giden vuracak ha?
<laughs>
<laughs>
Kalecilik yapacak.
Ne yaptık biz de bilmiyoruz bugün. Bir oraya girdik, bir oraya girdik, bir bu tarafa girdik ama.
Ama bir yere hiç giremedik. Birkaç gündür gireceğiz. Bir tek oraya gireceğiz.
Ha, Emine şey diyor. Yaptık anne ya. Hiç diyorum farkında değilim. Ne yaptık ki diyorum. <laughs>
Bayağı yaptın ya. Yaptık yani.
Ya biri gelmiş bizim Sevimin Yuvası'nın sayfasına. Ya onlar niye bıkmıyorlar bilmiyorum. Böyle ek hesapla hemen açmışlar. Biliyorsunuz dakikada açı veriyorlar. Dilenci diye yazmışlar. Esra da sildi. Anne dedi. İyi yaptın kızım dedim. Ya bu kadar da arsız, yüzsüz mü diyeyim onlara. Artık bazı şeyler demek ki yetmiyor
Doğru.
insanlara. Ne söylesen para etmiyor. Yani ya Rabbi şükür diyorlar bence.
Hı. Değil mi? Çok acayipler ya.
Yani
İnsanlar çok önyargılı davranıyor biliyor musun?
çok önyargılı ya. Yani o sana mı yakışıyor onu söylemek? Sana göndersek havada kaparsın. Sana gönderseler havada kaparsın zaten de. O ayrı. O tartışılmaz. Ayıp.
Ayıp gerçekten.
Herkes haddini bilsin ya.
Hadsizler.
Ha söyle Murat. <laughs> Veremez şimdi. Gelecek kalkacak mecbur. <laughs> O hatayı yapmıyor değil mi?
Bir de yaptım.
<laughs>
Bir de kesmiyormuş.
Ben boş bulunsam yaparım.
Olabilir.
Anahtarım nerede?
Hı, ben.
Emine de.
Kenar hocam.
Sizin kahve boştu bugün. O çay ocağı.
Akşam oldu mu? Kimse yok yani.
Bakkala gittik de bakkalın hemen yanında çay ocağı var. Orada takılıyorlar bunlar genelde erkekler. Mahallenin erkekleri. Allah Allah diyorum kimse yok ortada. Kapalı gibi geldi.
Bir şey var mı?
Var benim.
Şey, ayakkabılarımı koyacağım, bir şey koyacağım.
Ha, onu da bayağı
Ay Emine be. Kalkmışken bence buzluktaki böldüğün kıymadan da çıkar.
Ne?
Kalkmışken
Emotion.
erir mi acaba kıymayı çıkarsa?
Anladım. Bakacağız ne?
Azıcık diyorum biber dolması, kabak, kırmızı biber var. Karışık böyle bir doldurursam akşamdan. Yarın 2'de gideceğiz ya. Yok 2'de gitmeyeceğiz. 1'de çıkacağız. 2'de operasyonu alacaklar.
Hı hı.
Küçük de olsa yemeğim hazır olur gelince.
Ben şimdi çıkartacağım.
Çocukların. Akşamdan hazırlasam.
Dur çıkartayım ben de onu.
Doldursam yarın pişiririm, kaynatırım 2 dakikada. Çünkü buzlukta ya Emine kıyma böldüydük.
Çıkartıyorum ben.
Ben böyle durumlarda çok telaş yaparım. Akşamdan hazırlayacağım her şeyimi. Deniz de mi gidiyor Emine?
Yok yok gitme. O yorulmuş.
O da antrenmandan geldi Deniz'de bugün.
Hı hı. O yorulmuş bayağı. Bak.
Abdullah Can yatıyor mu?
Yatıyor.
Hmm.
O hiç kalkmadı ki zaten. <laughs>
Maşallah acıktıkça kalkar.
O şimdi kalkmaz o.
Ondan sonra bir babaanneye gider göremezsin bir iki hafta.
Gidiyor.
Bir gelir yataktan çıkmaz.
İki hafta evde durur, evde olduğu anlaşılmaz.
Aa, kim anlayacak ki onun odada olduğunu? Ben hatta arada bir gidiyorum bakıyorum duruyor mu yerinde durmuyor mu?
Hı hı.
Kapıyı açıp bakıyorum.
Daha hiç gitmiyor babaanne hiç. Uzun zamandır.
Hmm.
Hı hı. Bayağı oldu.
Anladım.
Ama değişiklik oluyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya.
Çocuk şey seviyor, macerayı <laughs> seviyor.
Güzel. Şimdi öyle gidelim, yarın gider. Belli olmaz. Abdullah Can bir şey yani.
Ya garantisi yok hiçbir şeyde.
Ha, çocuk.
Hiçbir şeyde garantisi yok bir şeyin.
Bilmiyorum onda ne yapayım.
Bu beyazdan koyabilirsin bana biraz daha. Çok eridi çünkü.
Vereyim mi? Hı hı, tamam.
Üstüne koy anne, ben şöyle atayım ağzıma.
Versen bana. Ver.
Yoksa bayıyor beni.
Değil mi? Hı hı.
Çok tatlı aşırı sevmiyorum da. İki gündür de gönlüm geziyor böyle tatlı diye. Hani insanın bazen olur ya. Hatta Almina böyle yaptı. Gönlümü aldı, biraz gezdirdi. Al anneanne dedi, koydum yerine gönlünü <laughs> dedi.
Ama evdeyiz. Hava rüzgarlı, çok acayip bir rüzgar var. Alarm verildi ama 3'ten sonra tedbirli ol Samsun halkına, sel gelebilir diye hiçbir şey yok. Değil mi?
Evet. Yok öğlen bir uyarı geldi.
Uyarı mı geldi? Alarm dediğim uyarı işte benim dediğim.
Hı hı. Hı, meteorolojiden.
Ne?
Ama sonrası yok. Bilmiyorum.
Gece mi düşer yağmur ya da döndü mü?
Bugün yağmurlu gösteriyor.
Saat saati gün günü tutmaz.
Allah bilir ya, boş ver. Hiç bilemiyorum yani.
Ay yarın yağmasın lütfen.
Geçen o zaman da çok yağdı. Ayın 13'ünde sel oldu.
Gittik ya.
Hı. Onun peşine bir kere daha sel oldu biliyorsun. Yok, ondan önce olmuştu.
Murat arabayı alabiliyor mu? Yarın.
Hı, alır alır Murat da yardım.
Çünkü iş yerinin arabası.
Söyler annem yok söylüyor patrona. Eşimi diyor mesela hastaneye götüreceğiz böyle böyle. Allah razı olsun yok.
Ha iyi.
Hiç öyle şeyimiz olmuyor.
Ay olur ya kişi çıkar.
Yok yarın ona göre ayarladı o. İkide. Hı, sabah işlerini halleder o.
1:30 gibi evden çıksak.
Yok. 1:30 orada oluruz.
Ne?
Hı, erken olalım ki. Çünkü orada çok kalabalık oluyor biliyorsun.
O odada yapıyorlar herhalde değil mi?
Hı, değişmiş yeri.
Daha önce başka yerde mi yapıyorlardı?
Daha önce günübirlik ameliyathane yapıyorlardı.
Bu sefer günübirlik değil mi?
Şeyi de değiştirmişler. Bu da bu sefer de aynı günübirlik. Ama şey yerleri hep değişmiş. Lehim, o polikliniğin bile yeri değişmiş yani. Oranın hep yerleri değişmiş. Normalde hepsi günübirliğin ameliyathanenin oradaydı hepsi. Hepsi değişmiş.
Canım benim, Allah razı olsun. Sarem de çok sevindi gönderdiklerine, o kıyafetlere. Pembeş pembeş giymiş bana atıyor.
Çok teşekkür ederiz. Ay, çok yakışmış Sare'ye.
Evet, çok tatlı olmuş. Ve pembe hastası Sare. Belirli yaş grubu zaten kızlar pembe olur.
Evet.
Ondan sonra bir büyüklüğe girerler.
Hı, dönüyorlar.
Heh. Biz bebek miyiz? Pembe giyeceğiz, bir havaya girerler.
Biz mesela geçen sene Almina'nın çantası yırtılmıştı anne.
Hı.
Şimdi dikilecek bir durumu da yok çantanın. Eski bir çantaydı. Bir daha dedim hani bir çanta dedim hani almamız lazım. Gittik işte Murat'la ikimiz aldık.
Hı.
Ama pembe dedi çok sever dedi Almina dedi. Çok seviyordu pembeyi.
Hı.
Ondan sonra bir şey, abi dedi ki tanış abi aldığımız yerde değiştirebilirsiniz dedi. Her rengi var.
Hı.
Geldik ben dedi pembe dedi daha dedi sevmiyorum yapıyor böyle.
Genç kızlığa girdi ya.
Pembe diyor. Gittik mor aldık.
Ben çocuk muyum diyor.
Hı, pembe diyor. Ha, artık o şey yani.
9 yaşında ama. Yani o çocuk mu?
Çocuk canım çocuk. <laughs> 18 yaşına kadar 18 yaşına kadar çocuk.
Harekete gelince çocuk. <laughs> Tabii canım.
Yani.
Sen rahat ol Emine. 18 yaşından sonra da çocuklar.
Yani tabii canım. Hı.
Yani büyümüyorlar.
Yani şey olarak hani yok.
Sen büyüdün mü zannediyorum benim gözümde?
Yani resmiyetten 18 yaşına kadar hani.
He.
Ben ona diyorum ki ben diyor kaç yaşına kadar diyor beni diyor parkta oynatacaksın diyor beni diyor. Kızım diyorum sen dedim iste yeter ki 18 yaşına kadar parka seni götürüp getiririm dedim. <laughs> Anne ya diyor.
<laughs>
Evet dedim çocuksun dedim kusura bakma.
2 sene sonra seninle gitmek istemeyecek.
Kusura bakma onun peşinden ben gideceğim.
9, 10, 11, 12'ye doğru anne lütfen diyecek. Biz arkadaşlarımızla aşağı iniyoruz.
Deniz şimdi 12 yaşında arkadaşlarıyla iniyor.
Tamam. Senin yanına almayacak ki.
Beni şey yapma ama şimdi kız çocuğu daha farklı oluyor ya.
Daha serpilmiş oluyor değil mi kız çocukları?
Hı hı. O yüzden daha çok peşinden gitmek lazım acaba.
Daha hareketli oluyor. Ha.
<laughs> Yok ya arkadaş grubu güvenli olduktan sonra ne ailesi, yani ailesi.
Sıkmayacaksın. Ne kızın ne erkeği.
Hı hı.
Hani kuş misali.
Çok sıkarsan hı,
Çok sıkarsan olmaz. Çok gevşek de bırakırsan olmaz. Sabun nasıl kayar gider?
ortasını bulun. Ha, ha. Mesela bak Deniz'in iki tane arkadaşı var. Ailelerini tanıyorum. Çocukları biliyorum. İçini dışını az çok hani artık çözdüm kaç senedir. Onlarla birlikte aşağı iniyor, yukarı çıkıyor.
Çok sıkmadım ama kocaya kaçtı. <laughs>
<laughs> O babadan, yok yok o babadan kaynaklı oluyor biraz.
Ben tutmasını bilmiyormuşum. Tutmasını bilmiyormuşum. Demek ki bazen insan geç de öğrenebiliyor yani. Her şeyi de biliyorum diye bir şey yok. Bazen insan çocukların üstünde de bilemiyor.
O senlik bir şey değil anne ya.
Bence de benlik değil. Üstüme almıyorum zaten. <laughs>
<laughs>
Biz bir çay daha içer miyiz acaba?
İçeriz içeriz.
Bana öyle geldi.
İçeriz.
Açıldım biraz.
İyi kendine geldin ya.
Hı?
Aslında kendimizdeydik zaten hep çay içtik bol bol ama büyük de miktar demleriz.
Bilemiyorum ya, bazen böyle şey oluyorum.
Ya hava bozdu bir anda.
Havanın atmosferi bana çok, ya beni çok etkiliyor. Kova burcu olduğum için mi acaba?
Ya güllük güneşlikti. Çok güzel işleri yaptık. Bir anda bir fırtına, hava bir anda kapattı.
Camdan böyle ne biçim uuu,
Var ya soğuk yani üşüyorsunuz. Bir anda da annemin o anda baktım annem yağmur mu yağacak? Şey mi baktım modu düştü. Ondan sonra bir yükseldi.
öyle oluyorum ya. Neden oluyorum bilmiyorum ben de. Normalde eskiden mesela böyle oluyorum, yok ben çalışmayayım diye bir şansı yoktu. Bu da yeni mi çıktı bende ne?
Yok canım. Yok ya.
Gel kızım.
Ne oldu? Ne bir şey canım.
Annesini çağıran mutfağa çağırıyor. Hani vardı ya bir dizi. Özel bir konu oldu mu mutfağa çağırırlardı. Bizimkiler de öyle.
Allah'ın hayırlısı da güzel Mevlam. Yarın hafif bir şekilde atlatıp çıkar. Duam, dileğim bu. Allah'ım ne kadar konuşsam da şey de yapsam, ufak bir operasyon da olsa bir tehlikesi oluyor tabii ki. Çünkü açıyormuş. Bilmesini de istemiyorum. Bu ne kadar uyuştursalar bile hissediyormuş onu. O oturtma yapıyorlarmış, böyle dolgu yapıyorlarmış o telle girip. Artık buraya nereye girecek telle? Çünkü eşi de Murat da o operasyon daha önce belinden yaşadı ameliyattan sonra o da bir daha fıtık oldu. O dolguyu yaptılar, o zaman bile bağırmış. İnşallah acısız çıkar. İnanın şöyle ciğerim sanki açıyor. Böyle aklıma geliyor, unutmaya çalışıyorum. Yarına hayırlısıyla atlatırız inşallah. Ya diyorum ya, insanların kendi derdi var, kendi sorunları var. Biz onlarla uğraşırken onlar da elinde nereden değiştirelim de kötü yazalım diye böyle ellerinde telefon tıkır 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 tıkır. Bir gün o parmaklar da gider de. Herkesin derdi, konusu, çilesi başka. Onların da derdi, çilesi insanlarla nasıl uğraşırız? Nasıl hakaret edebiliriz? Onların da evleri var ya, bunu yazanların. Hiç mi düşünemiyorlar? Yani yaptığın hiçbir zaman Allah tarafından yer kapanmaz. Ben unuturum ama güzel Mevlam unutmaz. Sen orayı kötü yazdın, dilenci dedin, onu dedi, bunu dedi. Ne oldu, rahatladın mı? Rahat, huzurlu yatabileceğim mi ek hesapla girip?
Yok, kimse rahat huzurlu yatamaz.
Ne?
Hani öyle bir şey yok yani.
Ha, ruhunda varsa bozukluk yatar ama o da başka yerlerden çıkar. Yani bir şekilde mutlu olmaz. Bazen insana para da mutlu etmez. Huzurun olmadı mı parayı yiyemezsin ki.
Zengin olsan da huzurun yoksa zaten o paranın bir anlamı yok ki.
Geliyor orada iki parmağını çalıştırıyor.
Motive düşürmeye çalışıyor.
Söyledim diyor.
Halbuki bu motive de düşürmüyor ki, hiçbir şey yok ki. Kendisi yani kendi söyleyen kendisidir bence bazı. Tabii yani ben kötü yorum, bakın eleştiri yorumlarından bahsetmiyorum.
Bence de kendi adını bahseder.
Ama insanın kişiliğine hakaret varsa o kötü yorum kendisidir zaten. Aynısıdır.
Ya Fikri neyse zikri oluyor zaten.
Hı?
Ya kendini yansıtıyor oraya geliyor resmen.
Yani kendi hayatta da zikri zaten odur ki.
Hı. Hep o zikirdedir, fikirdedir.
Ne haksızlığa bizden kaynaklı ne haksızlığa uğramış da bize hakaret ediyor.
He.
Hani biz ona bir haksızlık yaparız da der ki bunlar böyle böyle yaptı bana der de hani kendini savunur.
He.
Ama öyle bir şey yok kendi hani ne biliyorlar?
Kaç bin kişi izliyor yani, görüyor beni yıllardır orada ne yaptığımı. Ya 3 senedir değil, 5-6 senedir görüyorlar beni. Kime haksızlık yaptım, kime yanlış yaptım.
Bilmiyorum. Diyorum ya, herkes kalbinin ekmeğini yer.
O çok doğru. Tam etmesini bileceksin bu dünyada ya. Altı üstü. Emine be, ben kızma bana, yemeyeceğim daha.
<laughs>
Ah. <laughs>
Ben onu kime vereceğimi biliyorum anne.
Kapıdan bakıyordu zaten. Hazırdayım bekliyorum diyordu.
Bekliyorsun değil mi oğlum beni? Bekliyorum. Hemen.
Abdullah Can kalktı. Ağzımın tadı mı yok? Zevkle yiyormuş gibi gösteriyorum ama değil. Şimdi bir çay koyar Emine, koymuştur da gidip geliyor. Kız oturmuyor ki zaten. Yani birbirimize dua etsek ne olur sanki, ne kaybederiz ki? Yani birbirimizin arkasından kimin duası kimin şeyi geçeceğini bilemeyiz. Allah katında da daha yüce olmaz mıyız? Hallettin mi?
Midesi çok ağrıyormuş ya.
He?
Midesi çok ağrıyor.
Allah Allah.
Çok karıştırdık. Ne?
Ne diyor da ya?
Çıkartamıyorsun. Ne? Çıkartamıyorum. Niye?
Niye çıkartamıyorsun?
Neyi çıkartamıyorsun?
Anam. Darboliz var. Almila da annesini çağırıyor. Çıkartamıyorum. Herhalde ben birileri şeyleri açtım mı ne? Niye diyorum çıkaramıyor? Niçin çıkaramıyor?
Tişört çok dar.
Giymeyi versin, ne yapayım?
İşte ha.
Giymek zorunda ama seviyor.
Seviyor işte dar tişörtü de çıkmıyor.
<laughs>
Ben bile zor çıkardım.
He.
Seviyor.
Üstünde pek dar gibi durmuyor.
Yok yok dar. Şey yapmıyor.
Güzel, hoş duruyor.
Esnek değil.
Yani diyorum ya, sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah razı olsun. Çok güzel temennileriniz var, dualarınız var.
Hepinizden Allah razı olsun.
Yani ne güzel birbirimize dua edebiliyoruz ya. Bu çok parayla alınacak bir şey değil. Ben sadece ne diyorum? Destekte bulunun, izlenmem artsın. Çok çok aşırı düştüm. Siz de görebilirsiniz sayfamda zaten bunu. Sebebini bilemiyorum. Yaz gelmeden de oldu bu. Çok erken oldu. İnşallah ilerlerim biraz daha. Herkes de zaten izleyicilerim de söylüyor. Neden birdenbire düşüşe geçiyorsun? Bilemiyorum. Bazen şey diyorum, ben de diyorum şey yok fazla, laf söz ondan. Şimdi ben karışmam ya, korkarım, Allah'tan korkarım. Onun derler ya, onun onu bunu derken ben korkarım ya. Otururum ben gece kendimi sorgularım. Ben günaha mı girdim, ondan bahsettim bundan. Ha, bana yapılan haksızlık zaten bir gün muhakkak böyle düşecek, o ayrı.
Hı.
O bana ait. Çünkü bana aiti ben orada fazla dillendirmek istemem. Bu benim özelimse bunu ben özel hallederim.
Zaten vicdan muhasebesi yapmak zorundasın.
Ha, herkes sırasını beklesin, zamanını beklesin.
Vicdan muhasebesi çok önemli.
Yani kimseyi eleştirmeyi de sevmem. Arkasından konuşmayı da bilen bilir zaten. Bilmeyen de yapacak bir şey yok. Sadece ne istiyorum? Oradan gelip de ek hesapla, yek hesapla.
Hı.
Yani biz de hiçbir şey bilmiyor değiliz. Ben onun günahından korkarım ya. Ama deseler onlar günahı bilseler bazı şeyler zaten yapılmazdı. Hiç yazmazdı bilseydi öyle bir şeyi.
Doğru.
Hani bazıları diyorum ya hiç. Beyin olması lazım. Ya beyin çok önemli. Gerçekten aziz Allah, aziz Allah çarşı.
İnşallah.
Beyin çok önemli insanda. O beynin nereye gitmesi, ne konuda çalışıyor.
Hı. Cuma selası.
Ne?
Perşembe akşamları okunuyor ya Cuma selası.
Biliyorum biliyorum.
Hayırlı cumalar.
Çok da güzel okunuyor ya.
Cumanız mübarek olsun inşallah.
Hayırlı cumalar olsun diyelim. Güzel şeyler olsun.
İnşallah.
Yani her şey güzel olsun.
Kötülük olduktan sonra hiçbir şeyin anlamı yok. Kalp kırmak, gönül yıkmak.
Ölümlü dünya ya.
Ya diyorum ya bazen kötülükle beslenen insanlar var ya. Kulak kulağa var. Hani eskiden bir komedi vardı kulaktan kulağa. Ay şimdi de YouTube'da kulaktan kulağa.
Duymuyorsun ama. Hı. Hı.
Ama yanlış var, yalan var. Doğru kulaktan kulağa olsa hiç aminna.
Hı.
Ama yalan, yalan, o ona bir şey uyduruyor.
Yalanın üzerine. Ha.
Geçen filmde diyor ya, kaçmış diyor kocaya. Eyvah diyor, işini bitirmiş de kaçmış diyor. O başka bir şey uyduruyor, o başka bir şey.
Hı. Yıldırım nikahıyla evlenecek diyor ya. Ha, o da onun başkasına 2 dakikada 5 kişi 5 tane yalan uyduruyor.
2 dakikada
Kulaktan kulağa ama işte yalan.
işte burada da öyle oluyor. Ona üzülüyorum ben. Bu sefer karşındaki seni çok yanlış beyinle tanımak zorunda kalıyor.
Bir de zaten yazan kişi yani karşılıklı oturup da konuşamıyorsun ki, derdini de anlatamıyorsun.
Ya ben sevmiyorum. Ben oradan eğer hakaret edeceksem, kızacaksam, bağıracaksam ben kendi face'imle girerim. Hiç çekinmem. Hiç kendi adımla. Çünkü Allah'a verecek bir canım var. İki değil. O da ondansa gider.
Korkmayacaksın ya kendin.
Neyden korkacağım ya?
Neysen işte ha.
Allah'ım şükürler olsun.
Hı.
Neden korkacağım? Onların iftiralarından mı korkacağım? Önce bir bakacak kendine.
Hani namert, ha, namert.
Ne kadar yalan söyledim, ne kadar. O yalanların bir gün bana ters dönecek diyecek. Ama çok büyük dönecek, bekleyecek.
Zaten namert, namerttir.
Bence beklesin. Namert, namert.
Hı, yani.
Ama benim söylemek istediğimi çok iyi anlayan anladı. Çok güzel. O kadar hırs var ki içimde, o kadar hırs var ki o hırsı ben bastıramıyorum aylardır. Ramazan'dan beri. O hırs böyle dalga dalga büyüyor, küçülmüyor. Ama ben içimde paylaşıyorum. Kendi kendime beynimde yapıyorum hesabımı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Başınızı ağrıttıysam da hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Hayırlı nurlu cumalar.
Hep güzellikler olsun hayatınızda. Mutluluklar olsun.
Amin. İnşallah.
Bayramımız güzel olur.
İnşallah.
Her şeyimiz güzel olur ya inşallah bundan sonra.
Sağlıkla. İnşallah.